Gelelim Sayın Babacan'a ve partisine, Doğa Bey'e. Son tanıtım filminde de gençlerin kendisine sorgulayarak ilerlediği bir senaryo üzerine bir çekim yapıldı. Bu konuşuldu. Deva adına siyaset arenasına da elbette içerisinde bulunduğu bazıları Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, bazıları ilk kez siyasete giren isimler, bir kompleks yapının oluştuğu yerde gençlik politikalarını yürütmek de meşakkatli bir iş olsa gerek. Şimdi kitabın ortasından sormuş olayım. Nasıl yürüyor çalışmalar? Muhatap olduğunuz gençler size bunların dışında neye işaret ediyorlar? Siz nasıl davranacaklarını hissediyor, düşünüyorsunuz, gözlemliyorsunuz?
Tamam. Öncelikle şunu ifade edeyim. Bizim partimizde gençlik kolumuz, biz o gençlik kolu olarak kurmadık.
Hı hı.
Çünkü biz partide gençleri kol olarak değil de hem kalbi hem beyni olsun dedik. Partinin içerisinde bulundurduk. Tam her yönde ana kademede biz de partide.
Gençlik politikaları olarak.
Evet, biz de tamamı böyle. O yüzden de biz partinin hem kalbi hem beyni izliyoruz.
Peki.
Ve bizim burada parti üyelerimizin yaklaşık %30'u genç üyelerimizden oluşuyor. Ve bizim milletvekili aday adaylığı başvurusunda da %30'u gençlerden oluşan gerçekten genç bir parti olduğumuzu çok net bir şekilde ifade edebilirim. Şimdi geleyim diğer konulara hızlıca metodolojik açıdan daha doğru olması açısından.
Tabii.
Biz yaklaşık 60'ın üstünde ilde gençlik buluşmaları yaptık. Bir o kadar da biz buluşmalar dışında da gençlerin bize yazmaları için de internetten platformlar geliştirdik. Ve burada çıkacak sonuçta da bir korelasyon yaptık. Dedik ki bizim Türkiye'de gençlerle ilgili problemlerimiz neler? Bu problemlere çözüm önerilerimiz nasıl olabilir? Buna yönelik nasıl bir eylem planı çıkarabiliriz dedik. Çünkü malum biliyorsunuz siyasete olan güven çok düşük ve siyasetçiye olan güven çok düşük. Çünkü bir gün bir şey diyorlar, bir gün başka bir şey diyorlar. O yüzden de gençler sürekli yer değiştiriyor dediniz ya, aslında siyasetçiler de bir o kadar yer değiştirdiği için de böyle bir kırılımlar da var.
Tabii, tabii.
Onu da ifade etmiş olayım. Sadece o tarafa...
Kararsızlar demek istemiyorum.
Evet.
Sadece etkin bir politikayı işlerinde hızlı değerlendirip tercihlerini değiştirebiliyorlar.
Tabii. Evet, hatta şöyle bir söz var ya, tüccara sorarlar işte 2 kere 2 kaç eder diye, alırken mi satarken mi der.
Hı hı.
Ondan sonra siyasetçiye sorarlar sana kaç lazım der. Şimdi eğer böyle bir ortamda bizim buradan çıkmamız lazım. Mühendise sordukları zaman 4.0 derler. Şimdi bizim 4.0 diyecek bizim bir genç nesile ihtiyacımız var. Buna yönelik de bir siyasi duruşa ihtiyaç var. Şimdi biz bu buluşmaları ve çıkıcı çıktıları aldığımız zaman 3 ana kademe görüyoruz. Yani 3 ana başlıkta gençlerimizin problemi olduğunu görüyoruz. Bunların birincisi hukuk, ikincisi ekonomi, üçüncüsü eğitim. Bunun alt kırılımlarına girmeye başladığınız zaman da farklı farklı peyder sıkıntılar çıkıyor. Siz genç işsizlikten bahsettiniz ve aynı zamanda Türkiye'deki göçmen sıkıntısından bahsettiniz. Bu onlardan bir kısmıydı. Özellikle hukuktaki olan kısım maalesef bu adaletsiz atama durumları, mülakatlar vesaire var. Bir o kadar da hukuka olan güven endeksine düşüşler var. Özellikle 2002 yılında hukuka olan güven endeksi yaklaşık %60 iken şu an gelindiğinde %20 hukuka olan güven endeksi var. Bu şu demek oluyor. Toplumun %80'i Bunun içerisinde Adalet Kalkınma Partisi'ne oy verenler de var. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verenler de var. Vatan Partisi'ne oy verenler de var. Toplumun %80'i hukuka güvenmiyor. Bu ne demek oluyor? Hukukun etkin, adil ve hızlı çözüm ürettiğini düşünmüyorlar. Bu başlı başına büyük bir problem. İkinci problem de ekonomiyle ilgili geldiğimiz zaman orada en büyük can havli yaratan genç işsizlik aslında. Şu an Türkiye'de ne evde ne de işte olan yaklaşık 6 milyon gencimiz var. Ve hepimiz nelerle büyüdük? Türkiye çok genç bir nüfus, Avrupa bizi kıskanıyor çünkü çok ciddi bir genç nüfusumuz var. Evet, kıskanacak bir nüfusumuz var. Ancak biz bu kıskanılacak genç nüfusumuzu doğru bir şekilde kullanamazsak bu 6 milyon genç işsiz olarak bunlar kambur oluyor. Yani aslında potansiyel büyük bir enerjimiz var ama biz bunu maalesef kinetik enerjiye dönüştüremiyoruz.
Sözde kalıyor.
Evet, bunu kinetik enerjiye düşürmek için de maalesef hamasi laflarla olmuyor. Bunun için gerçekten neyi, ne zaman, nasıl yapacağınıza yönelik çalışmalar yapmanız lazım. Biz bunun eylem planını da hazırladık. Sonra 6 siyasi partiyle ortak politikalar mutabakat metnini de yaptık. Çünkü güçlü ülkeler bugününü dünden, yarını da bugünden planlar.
Millet İttifakı gençlik kolları sık bir araya geliyor mu bu anlamda?
Ben hepsiyle çok yakın hem dostluğumuz oluştu. Her zaman da iletişim halindeyiz. Ben bu açıdan da hepsine de çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Teamül yokluğundan başarıyla çıkan Orhun Bey'e tebrik ediyorum. Keza Genç Osman Bey'e de, keza hanımefendiye de. Biz sürekli iletişim halinde kalmaya gayret gösteriyoruz. Ama tabii bunu daha da büyük paydaşlarla yapmak isteriz. Yani daha bütün partilerde görüşmek isteriz. Şimdi diğer bir nokta da Türkiye'de bu özellikle bunun kinetik enerjiye dönüşmeme sebeplerinden biri de aslında eğitim geliyor. Çünkü Türkiye'de eğitime karşılık aldıkları eğitimden memnuniyet oranı çok çok düşük. Şimdi bunlar genel sorunlar. Bunların çözümleri de aslında birçok çözüm maddeleri var ama bugün onları saymak istesek belki tamamını hızlıca aktarmamız çok güç olabilir ama bizim internet sitemizde var.
Mutlaka tekrarlayacağız bu arada programları uygun bulunursa sizler açısından da.
Ben daha uzun uzun da anlatmak isterim. Tabii diğer arkadaşlarım da süre hukukuna girme, süre hukukunu bozmamak adına hızlıca diğer noktalarımı da ifade edeceğim.
Tabii, tabii.
Ve burada diğer bir soru da şu: gençler kimlere oy verecek? Şimdi bence gençler kimlere oy vermeyeceğinin cevabı çok net. Gençler bir kere yalan söyleyene oy vermeyecek. Şimdi neyin yalanını söyleyeceğiz? Hatırlarsanız benim üniversite çağlarımda çok daha konuşuldu bu 10. Kalkınma planında Türkiye'nin 2023 vizyonu. Türkiye'nin 2023 planı. Yani şimdi bir de 2071 var. Şimdi 2071 biraz uzak ama 2023 uzaktı geldi.
Geldi.
Şimdi peki neydi o, hatırlarsanız o kalkınma planında vaatler? Ben size söyleyeyim. Türkiye'de kişi başına düşen milli gelir 25 bin Amerikan doları olacaktı. Bugün 9 bin doların altında. Türkiye'nin ihracat rakamı 500 milyar dolar olacaktı. Bugün onun yarısı. Türkiye'de işsizlik rakamı %5'in altında olacaktı. Bugün 6 milyon işsizimiz var.
Türkiye'de enflasyon kalıcı olarak tek haneye gelecekti. Bugün enflasyon 3 hanelerin üstünde, hatta bu TÜİK rakamlarında belirtilen rakamın da çok üstünde olduğu maalesef çok aşikar. Yani sokakta çıkan herkes bunun hesabını çok net görüyor. Çünkü çok adaletsiz bir vergi olan enflasyonla karşı karşıyayız. Hatta Süleyman Demirel'in de sözü vardı ya, enflasyon ahlak bozar diye. Gerçekten de şu an Türkiye'deki icra takibi milyonlarca buldu. Meslektaşım Genç Osman Bey daha iyi biliyor. Yani milyonlarca icra takibinin olduğu bir ortamda ne alacaklı alacağını alabiliyor, ne borçlu borcunu ödeyebiliyor. Sürekli bir kargaşa hakim. Bu da neye sebebiyet veriyor? Sonuca doğru geleceğim. Bu da sebebiyet verdiği noktalardan biri de şu. Dünyada Global Emotions anketleri vardır. Dünyada duygu anketleri. Türkiye dünyanın en sinirli ikinci ülkesi. Şimdi bugün sokakta ben bugün de kaç kere şahit oldum. Trafikte, başka yerlerde. Dün adliyede bir duruşma sonrasında bir kavgaya şahit oldum. Yani bunlar benim gözlemlediğim, sizlerin daha fazla var. Bu da peşine peyderpey başka sorunları çıkarıyor. Bir kanser hücresi gibidir bu. Bir toplumun belli bir noktasında sıkıntı olmaya başladığı zaman o artık büyümeye büyümeye başlar. Türkiye'nin kanser hücresinden arınması lazım. Biraz acıtacak bir şey olacak ama bir tedavi sürecine gireceğiz. Ben de bunu bu şekilde ifade etmiş olayım.
Peki.
Kısaca böyle özetleyeyim.
Yaş